Ciao a tutti, merhabalar. Bugün sizlere ev vlogu çekiyorum. Şu an için mikrofonum yok. Umarım beni iyi duyarsınız. Çünkü evimiz ahşap bir ev ve gıcırdayabiliyor. İtalya'da Milano şehrinde yaşıyorum. Milano'nun merkezine çok yakınım. Duomo'ya çok yakınım. Böyle bir yarım saat, kırk dakikalık metroyla çok rahat varabiliyorum. Direkt ana merkezdeyim diyebilirim. Bir Fransız ev arkadaşıyla kalıyorum. İkimizin odaları farklı, e, banyoları farklı. Biz direkt bildiğiniz bir evi iki kişi paylaşıyoruz. İTÜ'deki beş yıllık, hatta belki altı yıllık yurt deneyiminden sonra burası bana ilaç gibi geldi. Mutfaktan itibaren başlayacağım. Banyoları, üst katta bir asma tavanımız var. Şöyle oraya bir çıkacağız, orayı bir keşfedelim. En sonunda size avluyu gezdirip e, videoyu tamamlayacağım. Bu güzel bahar manzarasından sola doğru döndüğümüzde bizi küçük bir mutfak karşılıyor. Evet, şu an benim küçük Amerikan mutfağındayım. Küçük ama kendi içerisinde çok yeterli. İki kişiyi çok rahat kurtaran bir mutfaktan bahsediyorum. Gördüğünüz gibi ankastre. Evin her şeyi zaten Ikea'dan arkadaşlar. Ev sahibinin kızı burada yaşıyormuş. Birkaç yıl sonra da evi kiraya vermişler. Kızı evlenmiş falan. O yüzden ev gerçekten bir yuva şeklinde dizayn edilmiş. Mutfak dolaplarımız çok yok. O yüzden bir de iki kişi olduğumuz için ikiye bölüp kullanıyoruz. Ortak olan yerler var. Onları da açıp göstereyim şimdi size. Mesela burada e, tabaklarımız var şu şekilde. İşte bardaklar var. Bazı kaseler bulunuyor. E, burada işte espresso çok içtikleri için İtalyanlar ve her yere öğle yemeklerini götürdükleri için ve mikrodalga kullandıkları için saklama kabı ve espresso bardağı mevcut. Evde her şey mevcuttu. Çoğu şey ben almadım diyebilirim. Kahvemi içmek için kullandığım bütün aletler de burada mevcut. Şöyle bir güzelliği var evin. Ev iki katlı, hatta asma katı da e, sayarsak üç katlı. Biri zile bastığında aşağı inmemize gerek kalmıyor. Direkt buradan hem cevap verip pronto buradan açabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir şey. Evin e, en sevdiğim özelliklerinden biri. Özellikle bir arkadaşınız geldiğinde yukarıda yemek yaparken falan o koşuşturmada aşağı inip ya da yukarı çıkıp sürekli böyle kargoda falan özellikle e, sıkıntı olabiliyor. Böyle tatlı bir telefonun oluşu insanı kurtarıyor.
Burada küçük bir tablomuz var. E, depolama alanlarımız çok e, yeterli olmadığı için zeytinyağlarını vesaireleri biz yukarı koyuyoruz. Türkiye'den getirdiğim e, canım çaydanlığım var. Bu şekilde küçük bir tezgahımız var. Burası bu kadar arkadaşlar. Geçelim salonumuza. Zaten bütün videoları ben burada çekiyorum. Burada küçük bir ikili koltuk. Bir de benim anneciğimle geçen yıllarda geldiğinde e, yapmış olduğumuz D I Y, Do It Yourself projemiz olan bu nadide koltuğumuz var. Bunu biz metro çıkışında gördük. Sanırım köpekleri için bir İtalyan aile kullanıyordu. Sonradan kullanmaktan vazgeçmiş. Üstü tüy dolu üç tane minderdi. Biz bunları allem ettik, kallem ettik, taşıdık buraya, getirdik ve bu şekilde kullanıyoruz. Bu yukarısı gördüğünüz gibi ahşap çatımız. Ee, çok tatlı bence. Şimdi burası ahşap bir çatı olduğu için üst kattan bir aydınlatmamız yok. Genellikle her şey duvar kenarlarında oluyor ya da işte böyle lambaderlerle oluyor. Çalışma ışıklarıyla aydınlatıyoruz. Bu biraz loşluk yaratabiliyor diyebilirim ama burası özellikle avluya ve parka baktığı için gündüz zaten çok aydınlık oluyor. Sadece akşamları burada biraz vakit geçirdiğinizde üst katın, asma katın da yan duvarlarında ışıklar var, gösteririm. Birazcık sanki ışık çok iyi olmuyor. <laughs> Yani nasıl diyeyim size? Biz alışmışız Türkiye'de böyle beyaz ışığa vesaire. Hiç aslında doğru bir şey değil. Burada biraz bana o garip gelmişti. Onun dışında böyle yağmur yağdığında ve Milano'da çok yağmur yağıyor. Böyle mükemmel bir yağmur sesi. Aşırı güzel arkadaşlar. Gerçekten huzur verici bir yer. Çok şanslıyım böyle bir evde kaldığım için. Şimdi biraz devam edelim. Bak bahsettiğim gibi buradaki duvarda olan ışık gibi çoğunlukla bu şekilde ev aydınlatılıyor. Burada küçük bir televizyonumuz var. Televizyon, akıllı televizyon. YouTube bağlayabiliyorsunuz, Netflix bağlayabiliyorsunuz. Ayrıca burada da bir tane e, depolama köşemiz var. Şöyle açarsam, bakın işte şu şekilde bütün erzaklarımızı koyuyoruz. Şuradan da şöyle evin tamamını göstermek isterim. Eve doğal ışığın vurması iyi bir çalışma ortamı yaratıyor. Şimdi üst kattan devam ediyorum. Evet, burası da evimizin en üst katı, asma katı. Tam bir kat diyemeyiz. Ee, ama burası aslında bizim evimize gelen misafirleri konaklattığımız, yoga yaptığımız, çamaşırlarımızı astığımız, bizi kurtarıcı kat diyebilirim. Çünkü biliyorsunuzdur, Benim gibi çok fazla insanla yaşamış, çoğu paylaşımlı odalarda kalmış insanlar bilir ki çamaşır bence bu işin en <laughs> sıkıntı kısmı. Kurutma makinesi yoksa evinizde genellikle çamaşırları kurutmak işkence oluyor ama burası hem sıcak olmasından kaynaklı hem de güneş almasından kaynaklı çok kolay çamaşırlarımızı kuruttuğumuz, yoga yaptığımız, kendi başımıza kalabileceğimiz mükemmel bir ekstra alan oluşturmuş. Güzel çözümlenmiş mimari açıdan. E, aynı zamanda bu demirlikler vesaire de oldukça sağlam. Bazen çok fazla çamaşır olduğunu bu demirlikleri vesaire de kullanıyor. Aynı zamanda da şöyle bir durum var evin. Ev akıllı bir ev. Yani bu ne demek? Evde kalorifer sistemi yok ya da alttan ısıtmalı değil. Ev tamamen dışarının iklimine uygun bir şekilde çalışan bir makine. Akıllı ısıtma sistemine sahip. Benim odamın hemen yanında çok büyük bir böyle bir e, makine var. Orası bahar ve kış olmak üzere sonbahar, ilkbahar her birinin ayarı var arkadaşlar. Buradaki belediye dediği anda işte artık yakabilirsiniz. E, bizdeki gibi değil. Burada İtalya'da e, belli zamanlarda kalorifer yakabiliyorsunuz. Belli zamanlarda kapatmanız gerekiyor. Bunu nasıl sağlıyor? Şu duvarlarda küçük havalandırma boruları, havalandırma boşlukları var. E, oralardan sürekli hava üfleyerek evin aslında sürekli bir havasının değişmesi de sağlanıyor bu şekilde. Bu bir açıdan çok iyi çünkü Milano maalesef hava kirliliği açısından çok e, sıkıntılı bir şehir. O yüzden de çok fazla pencere cam açmak e, sorun olabiliyor. Ama bu durum bize fayda sağlıyor diyebilirim. O zaman aşağı katlarla devam ediyoruz. Burayı çoğunlukla e, ev arkadaşım kullanıyor. Böyle misafirim geldiğinde vesaire haber verip kullanıyorum. E, çünkü ben üst kata inip çıkmak hiç istemedim. Yani banyodan çıkayım, aşağı ineyim, sabah işte işe ya da okula gitmeden haldır huldur yukarı falan. Çok benlik değildi. Evet, büyük bir banyo, güzel bir banyo ama e, açıkçası ben aşağıdaki küçük banyoyu ve tuvaleti kullanıyorum. Aynanın karşısında yine bir ayna var. Bunu mimarlar çok iyi bilir. Mekanları daha derinleştiren, daha güzel gösteren bir özellik. İtalya'da bide kültürü var. Bide nedir? E, taharet musluğunun ayrı olarak kullanımıdır arkadaşlar. Evlerde çoğunlukla normal klozetin yanında bir tane de şöyle bir bide kullanılıyorlar. Yanlarına hatta havlu, peçete bu şekilde koyuyorlar.
Ben bu evin merdivenlerini e, anneanne babaanne evine benzetiyorum. Çünkü gıcır diyorlar ve bana eski nostaljik zamanları hatırlatıyorlar. Evin girişine baktığımızda bizi bu şekilde iki tane poster karşılıyor. Ee, bir tane böyle tatlı bir rüya kapanı astım ben buraya. Yine bahsettiğim gibi burada ayakkabılık ve üst kata çıkış var. Burası benim ev arkadaşımın odası. Oraya o yüzden göstermeyeceğim. Mahremiyete arkadaşlar her zaman önem verelim. Buradan yine biri geldiği zaman şöyle açayım hatta. Gözlemleyebiliyoruz. Kim var kim yok görebiliyoruz. Bu çok güzel. Buradan işte konuşup kilidi açabiliyoruz. Devam ediyorum. Burası da benim odam. Şöyle bir önce göstereyim. Odamda bir tane gardırop bulunuyor. Gördüğünüz gibi ıvır zıvır makyaj malzemelerimi koyduğum bir Ikea rafı var. Bir tane yine sokaktan bulduğum her <laughs> şeyimi koyduğum, depoladığım bir dolap daha var. Odamda gördüğünüz gibi ip açılı tekli yatak var. Benim çok fazla arkadaşım geliyor. O yüzden onlarla rahat yatabilmek için böyle bir düzen tercih ettim. Aynı zamanda da bir, şu ortada bir alan kaldı. Bu alanda açıkçası benim rahat hareket etmem için iyi olduğunu düşünüyorum. E şimdi de küçücük olan banyoma devam edelim. <laughs> Şöyle yine yukarıdaki banyo gibi buranın da banyosunda e, iki tane ayna var. Özellikle bu banyo için bence elzem olmuş. Çünkü çok küçük bir banyo. Kurtarıcı çözümlerle banyoyu bence iyi tasarlamışlar. O aynanın arkasında daha büyük bir ayna var. Duş alırken kendinizi görmek biraz başta ilginç olabiliyor ama sonra alışıyorsunuz. Havlu asmak için küçük bir bambu çubuk koymuşlar. Bu yapışkanlı şeyler tercih etmeniz gerekiyor. Banyo havluları ağır olduğu için çoğunlukla taşımıyor biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi tatlı bir düzen yarattım kendime. Bahsettiğim bu akıllı sistemi sağlayan makine bu arkadaşlar. Şöyle bir akıllı ekranı var. Oradan e, buraya hava veriyor. O da bütün evi dağıtıyor diyebilirim. Kapılarımız şöyle yapıp buradan çekiyoruz. Bu şekilde kapanıyor. Tüm kapılar o şekilde.
Evet, şimdi evimin bulunduğu avludayız. Gördüğünüz gibi bahar geldi. Her yer Yasemin çiçeği. Yasemin çiçeği bizim evin direkt cephesini sarmaşık şekilde e, sarmış durumda. Burada tatlı bisikletim var. Burayı aslında komşularımla birlikte bakımını üstlendiğimiz, birbirimizden haberdar olduğumuz tatlı küçük bir mahalle birimi olarak düşünebilirsiniz. Milano'da avlulu yapılar çok yaygın. Bunun sebebi sokakların geniş ve park alanına yürümeye elverişli yapıp yeşil alanları avlulara taşımaları. Çoğu sokağa gittiğinizde yeşil alan yok mu ya, işte ağaç mağaç görmezsiniz. Ama aslında bütün ağaç, o bütün canlı yaşamı, kuş sesleri avlulara sığınmıştır. Avlular Milano'da çok ciddi ortak yaşam, sosyalleşme alanları olarak kullanılıyor. Şehircilikte de belki Barcelona örneğini bilirsiniz. E, bu şekilde aslında biraz daha güvenli oluyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi benim gibi bisikletinizi koyabiliyorsunuz. Bu şekilde çiçeklerinizi sulayabiliyorsunuz. İşte aynı zamanda da avlu bahçe gibi bir görev gördüğü için, temizliğini yaptığınız için dışarı ilk çıktığınızda, ilk adım attığınız yer aslında sizin evinizin bir parçası oluyor. Mesela geçen sene Euroleague oldu biliyorsunuz. Hatta Türkiye'de çok ciddi başarılar elde etti. O dönemde İtalyanlar komşularım burada mesela bir ışık düzeni kurup bir küçük televizyon, projeksiyon ayarlayıp hep birlikte maç izlediler. Gayet böyle keyifli alanlar, sosyalleşme, etkinlik için de çok ciddi bir imkan sunuyor. Ev turumuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir evimi. Ben çok severek, huzurla yaşıyorum. Zaten bence evdeki en önemli şey huzurunuzun yerinde olması, geldiğinizde dinlenebildiğiniz, mutlu hissettiğiniz, iyi hissettiğiniz bir yuva olması. Sevdiklerinizle önemli olan bu arkadaşlar. Ben de çok tek göz odada yaşadım. Ee, küçük evlerde kaldım. Yıllarca yurtta kaldım. E, o yüzden bu benim için gerçekten çok güzel bir şans oldu. Böyle bir deneyimi iki yıldır yaşıyor olmak beni şanslı ve mutlu hissettiriyor, huzurlu hissettiriyor. Umarım en kısa zamanda herkes sevdiği insanlarla bir arada güzel evlerde yaşarlar. Malum biliyorum konut krizi var, ekonomik kriz var hem ülkemizde hem dünyada. E ben de eşimden ayrı yaşıyorum. Tabii ki çok güzel göründüğüne bakmayın. Sonuçta yalnız yaşıyorum burada ben de. O yüzden her zaman güzel görünen şeylerin arkasında ne kadar farklı sorunlar, zorluklar olduğunu unutmayalım. Bu videoyu izlerken de aa ne kadar şanslı deyip lütfen geçmeyelim. Tabii ki şanslıyım, buna şükrediyorum. Ama önemli olan dediğim gibi sevdiklerinizle sağlıkla birlikte yaşamak. Umarım çok keyif almışsınızdır.
Şöyle bir son bir göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bahar geldi. Umarım bu bahar ayları sizler için güzel şeylerin habercisi olur. Beni izlemeyi unutmayın, takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi, abone ol tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz olduğunda ben buradayım. Sizinle daha böyle güzel, keyifli, cıvıl cıvıl videolar çekmeyi düşünüyorum. Diğer videoya kadar hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Arrivederci, ti amo, ciao.